19 Haziran 2021 Cumartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 1108. Geçen hafta aynı güne göre 800 azaldı ve insidans değeri de ülke genelinde Eylül'den bu yana ilk kez tek haneli rakamlara indi. 9,3 olarak açıklandı. Henüz Mayıs ayında 100'ün üzerindeydi. Vatandaşların yarısından çoğu en az bir doz aşılanmış durumda. İkinci dozu yaptıranların sayısı da 25 milyonu geçti. En yüksek aşılama Bremen, en düşük oran ise Hessen eyaletinde görülüyor. Yoğun bakım hastalarının sayısı da binin altına indi. Acil Tıp Derneği bu rakamların en son Ekim ayında görüldüğünü açıkladı. Her şey çok güzel görünüyor ama Delta varyantı endişesi de sürüyor. Dünya Sağlık Örgütü bu türün bulaşıcılığının yükseldiğini ve tüm dünyada baskın varyant olabileceğini açıkladı. İngiltere, ABD ve Almanya'da hızla yayılabilir denildi. İngiltere'de bu vakalarda bir haftada %80'e yakın artış olmuştu. Almanya'da oran henüz çok düşük, %6 ve bu varyant ilk türe göre 8 kat daha bulaşıcı. SPD'nin sağlık uzmanı Karl Lauterbach krizin zengin ülkelerin tarihi başarısızlığı olduğunu söyledi. Kapasitemizi sadece kendimize göre ayarladık. Yoksul ülkeler için üretim yok dedi. Yoksul ülkeler için ne var ki bu olsun? Eylül ortasına kadar da ülke genelinde bir sürü bağışıklığı oluşmasını bekliyor. Ancak o da çocukların korunmamış olmasından ve Delta varyantının yayılmasından endişeli. Daimi Aşılama Komisyonu Başkanı Mertens yeni eğitim yılından önce çocukların aşılanması tartışmasına girilmesini eleştirdi. Bunun siyasi bir mesele olmadığını söyledi. Hastalığa yakalanan çocukların sadece %1'i hastanede tedavi görmek zorunda kaldı dedi. Komisyon hastalığı olan risk grubundaki çocuklara aşıyı tavsiye ediyor ancak yeterli veri olmadığı için genel bir öneride de bulunmuyor. Hükümet yeni dönemde okullardaki önlemlerin sürdürülmesini planlıyor ve Sağlık Bakanı Spahn vaka sayıları düşmesine rağmen sonbaharda maske mecburiyeti ve dönüşümlü eğitim seçeneklerinin yine masada olacağını söyledi. Perakendeciler Birliği mağazaları en azından yıl sonuna kadar pazar günleri de açmak istiyor. Hür Demokrat Parti FDP hemen bu öneriyi destekledi. Verdi Sendikası ise karşı çıktı. Sendika bu teklifi mağaza işçilerine, ailelerine ve aynı zamanda anayasaya yönelik bir saldırı olarak değerlendirdi. Pazar günü çalışmaya kiliselerde karşı çıkıyor. Belediyeler Birliği Başkanı Landsberg ise bu konuda Handelsblatt'a bir röportaj verdi. 100 binden fazla mağaza hiç açılmamak üzere kapanabilir. Bu da 500 bin kişinin işini kaybetmesi demek dedi. Alman Ekonomi Enstitüsü de internet satışları karşısında mağazaların rekabet edemediğini ve açılış kapanış saatlerinin serbest bırakılması gerektiğini savunuyor. Bakalım bu konuda nasıl bir karar alınacak.
Almanya'da sıcak hava dalgası etkisini sürdürüyor. Bugün 36-37 dereceler görüldü. Yarın da çok sıcak olacak ama pazartesiden itibaren yeniden mevsim normallerine dönülmesi bekleniyor. Yarın ayrıca batı ve kuzeybatı bölgelerinde şiddetli fırtına bekleniyor. Meteoroloji pazar gecesi fırtınanın 100 kilometreye kadar çıkabileceğini duyurdu. Kısa sürede metrekareye 40 litre yağmur beklenecek. Öğleden sonra sağanak ve kasırga uyarısı var. Maalesef birçok bölgeden bugün özellikle de göllerden boğulma haberleri geldi. Yüzmeye gidenler çok dikkat etmeli. Sıcaklar nedeniyle herkes göllere akın etti ama maalesef böyle olaylar da oluyor. Orman yangınları aynı şekilde oldukça arttı. İtfaiye de alarma geçti. Polis çocukları ve hayvanları arabada bırakmayın diye uyarıda bulunmuştu. Maalesef bazıları dinlemedi. Bir anne Almanya'da markete giderken çocuğunu otoparkta arabanın arka koltuğunda bıraktı. Arabanın anahtarını da üstünde bırakmış. Bu kadar da düşünceli. Hani bir şey olursa bir hayırsever kurtarır dedi sanırım. Araba kapıları otomatik olarak kilitlenince olay yerine polis çağrılmış ve çocuğun ancak canı camların kırılmasıyla kurtulmuş. Hava 30 derece ise dışarıda, arabada yarım saatte 46 dereceye çıkıyor. Sıcaklarda bu yüzden kesinlikle arabada çocuk veya hayvan bırakılmaması lazım. Normalde de bırakılmaması lazım zaten. Arabada bir can bırakıp da üstüne kapının kilitlenmesi çok normal değil. Avusturya'da son 24 saatte 136 yeni vaka ve 2 ölü var. Sağlık Bakanlığı seyahatleri kolaylaştırması beklenen yeşil pasaport uygulamasını haftaya hayata geçirmeyi planlıyor. Çalışmalar başladı, ilk sertifikalar verildi. Delta varyantı oranı burada da yükseliyor ve gençlerin katıldığı büyük etkinliklere sadece PCR testiyle girilmesi gündeme geldi. Bu konudaki karar vakaların seyrine göre alınacak. Belçika'da Başbakan De Croo yaz planının ikinci aşamasında önlemleri daha da yumuşatmayı planlıyor. Aşıların normal hayata geçişi kolaylaştırdığını söyledi Başbakan. Ancak tamamen serbest olmak için tamamen aşılanmak gerektiğini savundu. 27 Haziran'dan itibaren burada da restoranlardaki kurallar gevşetilecek. Yeni kurallara göre evden çalışma mecburiyeti olmayacak ancak bu tavsiye edilmeye devam edilecek. Büyük etkinliklere ve cenazelere katılacak kişi sayısı da arttırılacak. Belçika'daki Afrika Müzesi de sömürge döneminde Kongo'dan çalınan sanat eserlerini iade edeceğini açıkladı. Bu yönde daha önce bir anlaşma yapılmıştı. Avrupalılar gittiler, yerlilerin topraklarını gasp ettiler. Onları zorla çalıştırdılar, köle yaptılar, büyük katliamlar gerçekleştirdiler. Yıllar sonra çalınan sanat eserlerini iade edince de bazıları takdir bekliyor. Hollanda'da vaka sayıları son 40 haftanın en düşük seviyesine indi. 1000'in altına düştü ve bu sayılar en son Eylül başında görülmüştü. 26 Haziran'dan itibaren bazı kurallar da gevşetilecek. Toplu taşımada ve havalimanlarında maske mecburiyeti devam edecek. 1,5 metre mesafe kuralı da geçerli. Bu nasıl ölçülecek onu da bilemiyorum. Polisler acaba ellerinde metreyle mi gezecekler?
Hollanda'da aşırı sıcaklar yok ama fırtına var. Leersum şehrinde 20 ev bu nedenle kullanılamaz hale geldi. Utrecht bölgesinde de yetkililer alarmdalar. En az 11 kişi fırtınadan dolayı yaralandı. Onlara da geçmiş olsun diyelim. Fransa'da vaka sayıları 3000 bandında seyrediyor. Gençler izinsiz bir parti düzenlediler ve jandarma müdahale edince çatışma çıktı. Çok sayıda kişi yaralandı. Gençlerden biri elini kaybetti. Yarın bölge ve il yöneticileri için seçime gidilecek. Fransa'daki vatandaşlarımız da oy kullanmayı ihmal etmesinler. Çünkü bu meclislerin de birçok yetkisi var. Özellikle de sosyal konularda. Fransa'da çifte vatandaşlık da mümkün. Almanya maalesef buna izin vermemek için diretiyor. CDU buna özellikle karşı çıkıyor. SPD ve diğer sol partiler destekliyor. Bakalım Eylül'deki seçimlerden sonra Almanya'da da çifte vatandaşlığa yeşil bir ışık yakılacak mı? Fransa'da yaşayan bir gurbetçi vatandaşımız da maalesef Türkiye'de trafik kazası geçirdi ve hayatını kaybetti. İzin dönüşü Bursa-Ankara karayolunda devrilen bir tıra çarpmış ve Sıla yolunda Türkiye'de araba kullanırken 2 kere 12 kere dikkat etmek lazım. Bütün sene bekliyoruz. Gidelim de rahat bir izin yapalım diyoruz ama maalesef böyle acı haberler de geliyor. Allah rahmet eylesin, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Rusya 22 Haziran'dan itibaren Türkiye uçuşlarına yeniden başlanacağını açıkladı. Milyonlarca Rus turist Türkiye'ye gelecek ve Türk turizmi için oldukça iyi bir haber. Ancak otel fiyatları da buna göre artacaktır. Çin polisi Hong Kong'da bir muhalif gazeteyi bastı. Gazetenin 85 bin olan tirajı ertesi gün 500 bini geçti. Buna Streisand etkisi deniyor. Barbra Streisand ABD'li bir şarkıcı, bir fotoğrafçı evinin fotoğrafını çekmiş, internete yüklemişti. 50 milyon dolarlık dava açtı. Davaya kadar fotoğrafı sadece 6 kişi görüntülemişti. Davadan sonra bir ayda 500 bine yakın kişi buna baktı. Üstelik davayı da kaybetti. Yani bir şeyin daha fazla yayılmasını, duyulmasını istiyorsanız onu yasaklayın. Japonya'da da 57 metre yüksekliğinde bir Budist tanrıça heykeline maske takıldı. Devasa bir heykel. Maskenin kendi ağırlığı bile 35 kilo. Budistler salgının sona ermesi için bu heykelin önünde dua ettiler. Maske salgın bitene kadar heykelde takılı kalacak. Budizm'de tabii bu sembolik bir şey ama ilkel çağlarda insanlar kendi yaptıkları putlara da tapıyordu. Babil'de Keldani kavmi bunlardan biriydi ve Hazreti İbrahim bir gün bu putların olduğu yere gitti. Hepsini baltayla kırdı. En büyüğünü bıraktı. Baltayı da onun boynuna astı. Putların kırıldığını görenler hemen yanına geldiler. Bu putları ben varken neden küçüklere tapıyorsunuz diyen en büyük put kırmıştır. Siz ona sorun dedi. Ya böyle şey olur mu dediler. Bu put diğerlerini kıramaz çünkü bu konuşamaz. O halde dedi Hazreti İbrahim, neden bu putlara iman ediyorsunuz? Ve Nemrut kendini tanrı ilan etmişti. Hazreti İbrahim'i de mancınıkla içine atmak üzere büyük bir ateş yaktırmıştı. O esnada baktılar ki bir karınca ağzıyla o devasa ateşe su taşıyor. Yahu dediler, sen garip bir karıncasın. Senin taşıdığın bir damla su bu devasa ateşi söndürmeye yeter mi?
Olsun dedi karınca, olsun. En azından tarafımız belli olsun. Hoşçakalın.